Merhaba arkadaşlar, ben Cep. Bugün sizlerle birlikte Life What Sky Wars oynuyoruz. Hmm, Nasıl açıldığını altta veririm. Ee, tabii ben de biraz kasıyor e, video çektiğim için. Aa, en sevdiğim. <clears throat> Ortaya gidip herkese göstereceğim günlerini. <clears throat> Hemen aa, gördüğünüz gibi e, bunda da facecam çekiyorum. Hadi başlıyor başlıyor başlıyor. Şuna iki kez e, o Ender Ender'e gitmemizi sağlayan şey iki kez bastığınızda arkadaşlar hmm, lobiye geri dönüyorsunuz. Daha. Hadi. Hadi sen. Heh. Başladık. O diamond kafalık. Güzel. Güzel başladık. Lan diamond kafalık gitti. Yo, burada. Oğlum ne oluyor? Lan eğiliyor muyum lan? Yok. Oğlum ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Hiçbir şey alamıyorum lan. Aha. Arkadaşlar ben başka oyuna girip geleyim. Hatta videoyu bitireyim. Bu videoyu önden.